Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2022 yılının ilk poşetlerini dolduruyoruz. Poşet doldururken en önemli unsur fidanınız güzel olması lazım. İkinci unsur toprağınız güzel olması lazım. Üçüncü unsur da poşetiniz düzgün ve delikli olması lazım. Üç tane dikkat edeceğiniz. Bir de en sonuncu olarak da yeri ve bakımı. Yani 4-5 kategoride sıralandırırsak 5 ana unsur var burada. Kökü görüyorsunuz. Saçak kökleri oldukça kuvvetli. Dış yüzeyi açık kahverengi olması gerekli. Grimsi olursa yaşı biraz fazla, kart bir fide olmuş olur. Şimdi gelelim poşeti doldurmaya. Poşetin 3'te 1 boşluk yukarıda kalacak. 3'te 1 boşluğuna toprak yerleştireceğiz. Biz iki tane çubuk koymayı tercih ediyoruz. Hepsi tutuyor da iki tane olsun. Köklü olsun diye bu şekilde tercih ediyoruz. Kendi bahçemizden bir de fidanlarımız. Bir tane daha dolduralım. Poşetlerimizin ölçüsü 35'e 35 35. Kare poşet, altı delikli. Bakın delikleri burada. İki sağda, iki solda. Bunları tercih etmemizin sebebi dolumu kolay ve dik duruyor. Ucu düz olanlar ise devriliyor. Ayakta durması zor oluyor. İki tane yine fide koyuyoruz. Üçte bir boşluğunu, geri kalan üçte bir boşluğunu toprakla dolduruyoruz. Bir de üzerine basaladık mı hava almıyor. Bu şekilde fidelerimizi dolduruyoruz. Toprağımız dere kumu. Biraz içerisine söğüt çürüğü gibi, hızar tozu gibi çürümüş hızar tozu karıştırdık. Bu şekilde harmanlanarak dolduruyoruz. Şimdi gelelim budama çalışmamıza. Bakın arkadaşlar, fındığı ne kadar sert keserseniz o kadar sert büyür. Buralardan hep sürgün patlayacak. Bu şimdi genç olduğu için neden gri olmayacak dedim. Gri olan fidanların dış kabuğunda gizli gözler azalıyor, odunsulaşıyor.
Kahverengimsi olan fidanlarda gizli gözler çok bulunur. Her taraftan patlatır. Siz göremiyorsunuz ama bahar ayında buralardan hep patlatır. Bakın yerden 3 parmak. 3, 4 bilemedim 4, en fazla 10 santim olması gerekli. En fazla. Birlikte kesim yapalım şimdi. Çapraz bir şekilde fidanın 5-10 santim arası buradan kesiyoruz. Bakın çapraz keserseniz buradaki yağmur bu şekilde kayar. Dik keserseniz burada su durur. İçine hastalık kapmaya, nem kapmaya müsait olur. Bakın çok basit. Makasınız da iyi olması lazım. Çapraz kesim çok güzel. Makasımı geçen sene almıştım. Gayet de memnunum. Üzümlünün bakın yerlinin en iyisi diyebilirim. King Tiger. Şimdi poşetleri koyduğum alana geçelim. Bunlar hepsi kesilecek. Poşetleri koyduğum alana taşınacak. İşte ikinci, üçüncü husus, fidanlarınızı koyacağınız yer mutlaka ve mutlaka güneş alan bir yer olsun. Sevgili arkadaşlar, bu özellikle bunu üstüne basa basa söylemek istiyorum. Güneş alan bir yer olursa fidanlarınız daha iyi gelişir. Gölgede kesinlikle fidan gelişmez. Gölgede bina bile çürür. Yani rütubet yapar. Güneşte olursa fidanlarınız daha iyi gelişir. Daha iyi sürgün yapar. Ama bol bol sulamanız gerekir. Bu şekilde karıklar yaptık. Aralarına girebileceğimiz şekilde sağdan soldan ot alabilecek şekilde boşluklar bırakıyorsunuz. Altına naylon koyarsanız da olur. Bunun altı dere kumu çok olduğu için naylon koymadım. Naylon koyarsanız suladığınız zaman su hemen kaybolmaz. Burası dik bir yer. Suda durmaması lazım. Yazın sulama çok önemli burada. Bu fidanlarımızı da 1000 tane Ramazan kardeşimize hazırladık. Sağ olsun. Bizi takip eden izleyicilerimizden birisi. Görüştük, konuştuk.
Ve seneye tarla çalışmasını da birlikte yapacağız. Büyük bir 15-20 dönümlük büyük bir bahçesi var. Orada çalışma yapacağız. Hazırlığımızı şimdiden 2020 yılında başlarında yapalım dedik. Görüştük ve ona bunları dolduruyoruz. Elimizden geldiği kadar dikkatli, özenli bir şekilde bakacağız. Kendimiz, malımız gibi zaten biz yaptığımız işi o şekilde yaparız. Söyleyeceklerim bunlar. Yeniden tekrarlayalım dikkat edeceğiniz hususlara. İlk önce fidanınız düzgün, köklü bir fidan olması gerekir. İkinci olan toprağınız güzel, gevşek, yağmur suyu tutan, hava alan bir yumuşak bir toprak olması gerekli. Üçüncü husus da poşetiniz ebatı düzgün olması lazım. Deliklerinin mutlaka olması lazım burada. Görüyorsunuz bir burada, bir burada, iki taraf, bir de iki yanlarda var. Üçüncü husus ise fidanınızı bakımı. Üçüncü husus ise fidanınızın yeri güneş alan, bol bol güneş alan bir alanda olması lazım. Seranın baş kısmına koydum burada. Burası da geçen sene kivi fidanlarımın olduğu yerde. En son husus da sulama ve bakım. Bu uzun olan, yorucu olan kısım, bu kısım. Filizleri teke düşürmeniz lazım. Bahar ayında buralardan filizler patlayacak. Her tarafından. En aşağı 4-5 tane patlatır. Bu filizler biraz büyüyecek. Şu kadar bir 3-5 santim neyse. Bu filizlerden en iyi gelişeni bir tanesini lider olaraktan bırakacağız. Ve bu şekilde sürecek, yukarıya doğru gidecek. Bu filizleri ellemesek, almaz isek burada bir gölgelenme, burada bir sıklık olur, havalanma az olur ve gövdeye ortakçı bir sürü obur sürgün yetişir. Dallarımız cılız olur. Bizim amacımız tek bir şekilde, kalın bir şekilde yukarıya giden gövde elde etmek. Buralardaki çıkan otları ise ayda bir sefer duruma göre almamız gerekli yabancı otları. Yabancı ot olmasın diye bunun üzerine hızar tozu atabilirsiniz. Fındık kapçığı da olabilir. Fındık zülfü. Söyleyeceklerim bu kadar. Takipte kalın. Aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Ramazan kardeşimize buradan selamlar olsun tekrardan.